Herkese iyi seyirler. İzleyelim mi olayı? Hayır, izlemeyeceğiz o olayı.
Like he's just always in his own world. He really quiet for real unless he know you. He funny as hell though, but if
Ha, çok kötü gitti lan maç. Harbi çok kötü gitti oğlum. Her şeyde mi hep ucu ucuna gider la.
he know you type shit, you know what I'm saying? Like,
<laughs> Latsona. Bak adım adım yaklaşıyor. Bak kader ağlarını örüyor. Kader ağlarını örüyor kardeşim. Hiç ortada bir sebep yokken biz bu adamı bulduk. Bak ortada hiçbir şey yokken biz bu adamı bulduk. Ve ondan sonra sana benzettik. Kader yavaş yavaş ağlarını örüyor. O buluşma olacak. Kaçamayacaksın. Beraber Antalya'da şöyle bir tatile gideceksin ya oğlum Harold Glocker'la ne olacak? Bak Acun abi bomba transfer. Bitti artık, sizi buluşturacağız. Adım adım.
Sistanın başında bulutlar yarışamaz. Bu dünya yalan dünya.
Ha bunu biliyorum la. <laughs> Yapmayacağım artık.
Şerit takip sistemi taktırdım. Çok pis para verdim ya. Toyota Corolla'dan aldık onu. Önlere kamera koyduk. Şeridi ortalıyor. Şeridin ortasından gidiyor. Hız sabitleyiciyi de
Allah kanka Allah korusun, sen böyle dalga geçiyorsun dalga geçiyorsun da hiç dalga geçilecek bir şey değil biliyor musun? Hayata bir daha gelmiyorsun ya. Orada bir çakıl taşı çıksa bir şey olsa bir taklaya gelsen. Allah korusun.
adaptif taktık. Şu an önümde kimse olmadığı için 100'e sabitledim. 95'e bakın. 95'te gidiyor. Acil bir şey olduğu zaman ben bacaklarımı
Deli be o motorcuların %50'si deli zaten ya.
kıpırdatıyorum. Kıpırdatmasam sürücüyü uyudu zannediyor. Sağa çekiyor. O yüzden ben de müdahale ediyorum arada bir.
Başıma neler geldi.
<laughs>
Uğramış bu. Artık düzelmez.
Nereye uğradın lan enayi?
O ne lan? Telefonunu biri izlediğini mi söylüyor? Dikkat! Dikkat! Dikkat yazıyor burada. Dikkat, telefonunu biri izliyor diyor herhalde. Allah Allah. Anti dikize.
Güvendi dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler bilenir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım.
Düştü mü la? Boş yere tabi. Sen kaldın.
Yes. Yes.
Ne oluyor?
Sabrettim ben tam onda ummadığında.
Vallahi sen de hiç değil, sende olsa var ya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ne yapıyorsun lan?
Ben gittim öyle giderken, hiç umudum kalmamışken
Hemen plakayı çek gönder.
bir güneş parlar.
Akasya'nın şişmanı, şoför düşmanı. Akasya'nın şişmanı, şoför düşmanı.
Yazıklar olsun terbiyesizler. Akasya'nın şişmanı, şoför düşmanı ha.
<laughs> Böyle bölüm mü varmış amına koyayım? <laughs>
Olsun terbiyesizler. Akasya'nın şişmanı, şoför düşmanı ha. Utanmıyorsunuz değil mi terbiyesizler? Ulan hepinizin işini ben veriyorum. Parasını ben veriyorum. Bu nasıl düşmanlık böyle ha? Nankör herifler.
Evet abi. Evet.
Sola tebessüm biraz.
Yakın, yakın girelim. Vallahi oldu.
Biraz yakın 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 yakın.
Oldu oldu, bu iş oldu.
Zoom in.
Abi sola tebessüm.
Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in.
Bu arada aynısı. Harbi aynısı.
Evet.
Zoom in, evet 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 evet.
Murat abi hayır, biraz kaldır. Hafif de böyle ağzını bük böyle.
Bir alaycı bir gülümseme hafif.
Bıyıkları bük. Evet. Ağzını bük.
Ama diğer
Evet abi.
Oysa kaybetmek çok kolay, yalanlar
Ne yapıyorsun la?
seven bir
Bugün yolda engelli biri olarak motoruyla gezen birini gördüm ve hemen yola atlayıp durdurarak engelimden dolayı hayatımda hiç motor binmedim. Bir kere gaza basabilir miyim deyince o da karşılığında ben de sana basarsam olur dedi.
<laughs> Ya bir siktir git.
Orospu çocuğu motorcu.
<laughs> Yavşak. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Ben de sana basarsam olur dedi.
Orospu çocuğu diye.
Orospu çocuğu motorcu.
<laughs>
Yani onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut. Anladın?
İt oğlu it ya. Amına koydum şerefsizi. Piç ya.
Bu amın düdüğü yayında RRaenee ile kavga ediyordu.
<laughs> Siktir lan, gerçek mi?
Bu amın düdüğü yayında RRaenee ile kavga ediyordu. Bunu gören koca taşaklı aboneler dal yarağın evini bulup mermi yağmuruna tuttu.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
O sırada son ses
Senin o ananın amına koyarım amına orospunun çocuğu seni.
diye Rane'nin sövüşüne maruz kalıp silah sesini duymadı.
Ne oluyor oğlum, bu ne amına koyayım?
Ballı göt yavşak kafasını çevirdiği sırada mermi kulaklığa denk geldi. Koca taşaklı aboneler tarafından belası sikilecekken son anda kurtuldu.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Rane'nin sol taşağı bile etmeyeceğini anlayan müptezel o günden beri göt korkusundan bilgisayarını dahi açmadı.
<laughs>
I'm gonna take a punch from Mike Tyson. Whenever you're ready. Oh. Okay.
Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdi.
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada. Hani.
Kadın lan bu. Adamın bacakları ama ne kadar estetik bacakları varmış lan.
Lüfer var mı lüfer ha? Kardeş.
Bu mevsimde lüfer olmaz buralarda. Uskumru var, Norveç uskumrusu.
20 yılda bu kadar mı değişir bir şehir kardeş ha? Ver kumru uskumru ne yapsa ver kardeş.
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim kardeş. <laughs> Koy koy marul da koy. Elini korkak alıştırma.
Marul koyuyor oğlum.
Olayı bilenler. Amına koyayım, hayatı siz yaşıyorsunuz ha. Ulan biz bunu San Andreas'ta bile hileyle yazmaya korkarız kardeşim. Rocketman.
Adam tam deliksiz girmiş la.
Tüm detaylarıyla Kayseri yağlaması. Öyle hazır lavaşla falan değil. Hepsi el yapımı. Şebit ekmekler için hamuru mayalayarak su bardağı yardımıyla bezelere ayırın ve dinlenmeye bırakın. Hamur dinlenirken yağlamanın kıymalı harcı için 750 gram kıymayı tavaya alarak kavurun. Yağlama isminin hakkını vermek için 150 gram tereyağı, bir çay bardağı zeytinyağını ekleyin.
Oo ya bak.
Soğanı ve tuzu ekleyerek kavurduktan sonra salçayı ilave edip bir turda böyle kavurun. Yazdan kalma domates sosları bu tarife çok yakışacak. Son olarak hayfene 5. elementle lezzeti katlayın. Dinlenen bezeleri bolca un serpiştirerek oklava yardımıyla incecik açın. Keserken bir tabaktan yardım alırsanız hepsinin boyu aynı olur. Şebitleri önlü arkalı pişirin. Burası önemli.
Şebidekma.
Dörde katladığınız şebitleri hazırladığınız harcın sosuna güzelce bulayın. Servis tabağına 10 kat olacak şekilde şebit ve harcı sıralayın. Bıçakla porsiyonları ayırın ve sarımsaklı yoğurtla servis edin.
Yenir la, güzel olur la.
Afiyet olsun.
Oğlum bak size hepinizi sokacağım. Bannerlord'da bir gün vs atacağım size, görürsünüz o zaman. O zaman göreceksiniz. Gel vs tamam oğlum. Deli gibi oynamıyorsan çatır çutur elle verir yollarım seni.